Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla da karşınızdayım. Yeni modda ilk oyunum. Hani takımlı makımına girmedim. Direkt ilk oyunum. Yeni moda tekli modda direkt Fatih Ligi'nde bakacağım sıralamada. Bakalım canlanması falan var mı hiç bilgim yok. Şuradan araba alıp gideceğim. Uzak bir yerde. Uzağa atıyor sanırım bunu. Diğerleri hep yakında oluyordu. Bakalım bize bir araba verirse aşağı bakıyorum da. Daha yetişemedi. Ben bir çökeyim yere. Belki çıkar araba. Oo, oo, oo. İnternet. İnternet çöp abi, çöp vallahi. Cidden çöp abi, çöp çöp. Ne oluyor la? Orada da mı çatıştı ya? Abi bir silah verir misin? Çok sıkıntı beyler. Gidelim bir oraya, bir yere gidelim, silah bulalım da. Girdi. Beni saldı. Burada da loot var. Bu ne iş? İlk iki, iki amaçlı top. Ha, bunun ne olduğu hakkında hiç fikrim yok. Gir. Ben kendimi fırlatacağım. Kendim fırlatacağım herhalde. Bak ateş tuşu gitmiş o yüzden. Tamam anladım. Bir kerelik mi? O, onu düzeltmeler lazım mesela. Ateş tuşu gözükmüyordu orada. Araba geldi, kaç. Burada kalayım, belki bana oynar. Vururum belki. Belki hiç vuramam, bilmiyorum. Arkadaşlar hesap kastırmak isteyenler. Bot zannettim lan ben bunu. Vallahi bot sandım, havadan düştü zannettim. Bu bot mu? Abi şu botlar da bak silahsız koşmaya başlamış bak. Belki öbürü de bot da, bilmiyorum yani. Blok siper ne işe yarıyor? Ha, siper. Önüme siper koyuyor sanırım.
M S'im çok fazla benim. Ben şöyle hiç riske atmadan kendi internetime geçsem çok güzel olmaz mı? Bizonla bir çocuk vardı, ona bakalım. Kafa... Abi vururum ya. Bot durup duruyor zaten. Cover'lık bir yere geçelim ama.
Gülüyorum gelir beni arar. Dostlar gelir beni sarar.
Vurduk. Girelim abi şöyle kendimizi uzağa doğru, şuradaki arabaya doğru fırlatalım. Bir drop yedik. Bugatti, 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 Bugatti. Kapısını açmışlar. Buralara atlanabilir işte bak mesela. Tekrar canlanma var diyorlar. Bir bilgim yok. Var mı yok mu? Kapacağız canlanma kartını. Tamam, anladım ben. Ama biz orada olmadığımız için sıkıntı. Ama bu mod sadece leş modu yani. Bir artısı eksisi yok bu modun sanırım. Oradan bir şey mi geçti? Ben mi yanlış gördüm? Aynen öyle. Bana. Bu botmuş ya. Bot tüm işi bozdu ya. Burada cam yokmuş bu arada arkadaşlar. One Dead gitti kanka ya. Bomba verdin mi bana? Bomban yok mu lan? One Dead var. Hacı bombayı almaya mı oynayacağım ben şimdi iki saat? İşte otomatik toplama bu yüzden kötü ya.
Vandetim ya. Trambolin falan var, onları da kullanmak istiyorum. M K var bu arkadaşlar. M K'sını alayım ben bunun. Drop'u oynayalım. Ya arkadaşlar tekli de sarmıyor gibi geldi biliyor musunuz? Tekli videoları atmasam benim videoları da izler misiniz? Hani ne atsam izlersiniz. Adam gelmiş. Şurozon tepedeki evine girelim biz. Burada adam var. Kapı üç kere açılmaz benim bildiğim. Ne yapabiliriz? İki kişi var hem de. Kralsın be. Hacım sen cansın, can, cancık. Cancıksın sen. Yeterli derken çatıda bu ama. Nereden vururum bunu? Şimdi trambolin denesem. Beyler ne diyorsunuz? Nasılım abi? Mükemmelim ben. Bence gayet iyi abi. Trambolinle oraya gidebilir miyim acaba? Loot'unu almak istesem. Belki giderim ya, bir denesek. Loot'ta öbürü. Bu çocuk da bayağı güzel lootlanmış ha. Altıyı çektik. Sağlam. Yakalanma kancası burada da mı var lan? Orada adam var mı acaba? Bir onun yakından gidelim. A M R var abi bunda. Ne o alan kapanınca çok vuracak. Loot sonraki iş. Açıktan bir oynayalım bakalım. Gidebileceğim bir yer var mı ona bakayım. Sol. Canımız bir, canımız bir, canımız.
Ölüyorduk valla. İnmeyecektim orada aslında da. Bir, bir iki saniye bir tereddüt oldum. Benim kaçsam mı diye. O andan böyle oldu. Kule boş gibi. Ha, sekiz x geldi ya. Ananı sikeyim, mermi bitti ya. Ulan yedi body. Kule yok değil mi? Bak kule yok diyor oynuyor. Adam öldü abi, bu ne ya? yedi leş win. Bakalım kaç puan? Yani düşündüğümden iyi verdi. on sekiz verdi. Çok güzel. Tekli seksen beşe çıkmışız. iki kişi geçmişiz on sekiz puanla. Güzel. Eklemek isteyenler, hesap kastırmak isteyenler gelecek sezon için beş yüz yetmiş bir dokuz yüz yirmi bir kırk üç kırk altı. Beni buradan ekleyip hesabınızı kastırmak için fiyatta anlaşabiliriz. Ee, Instagram j e nokta egemen bekliyorum. Ekleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.